Herkese merhaba arkadaşlar. Sevimli Kardeşler TV kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana. Arkadaşlar bugün Tuana'ya Meydan Okuyorum serisini başlatıyoruz. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Bir sürü yorum gelmiş. Bazılarını da dışarıda yapacağım. Çünkü bazıları dışarıda istenen videolar. O yüzden takipte kalın. İkinci part da gelecek. Bu birinci part. İsterseniz hemen birinci görevle başlayalım. Evet Gözde Nurcuğum, şimdi senin isteğini yapacağım. Şimdi. Anne! Anne!
Ne oldu Tuana?
İnternet çekmiyor da.
Ay Tuana anneciğim ya. Ay çok ilginçsin. Neyse. Neyse gidiyorum, mutfakta işlerim var.
Evet Gözde Nurcuğum, birinci isteğini yaptım. Şimdi de ikinci isteğe geçiyoruz. Şimdi Bade'nin isteğine geçeceğiz. İçine iki tane buz at demiş. <laughs> Yalnız bu çok kötü. Bir saniye, şimdi kalkacağım şöyle. Şu an yüzümü göremeyeceksiniz ama şöyle bir saniye. Şöyle 5'e kadar sayacağım, ondan sonra içiyorum. <laughs> Ay arkadaşlar çok korkuyorum. <laughs> Bakalım ne olacak. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar. Sesleri duymuşsunuzdur arkadaşlar, bakın. Ay arkadaşlar nedir bu ya? Arkadaşlar vallahi dondum. Ay neyse Badeciğim, senin isteğini de yaptık. Ama bayağı gerçekten şu an. Şimdi de Aslıcan'ın isteğiyle devam ediyoruz. Aslıcan demiş ki çiğ yumurtayı iç. En kötü görevlerden birisi. Her neyse ben sizi kıramam biliyorsunuz. Biraz şöyle yapacağım. Ay arkadaşlar iğrenç. Ay. Neyse. Şu kabuğunu içmeyeyim de. Yok bir şey bu arkadaşlar ya. Neyse. Ah. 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 Arkadaşlar. İğrenç bir şey. Ay. Arkadaşlar bu iğrenç bir şey.
Ay neyse. İkinci görevimle devam ediyorum. Of arkadaşlar gerçekten iğrenç. Şimdi Tuana Oyuncak TV demiş ki babanın kıyafetini giy. Şimdi babamın kıyafetini giymeye gidiyorum. Evet gerçekten babamın kıyafeti bana çok büyük geliyor gerçekten. Şimdi babamın kıyafetini giyeceğim. Evet hemen giyiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir babamın kıyafeti. Evet. Giyiyoruz. Evet arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar bunu da Tuana Oyuncak seviyesi demiş. Şöyle. Bakar mısınız? Ay arkadaşlar bu çok iyi gerçekten ya. Bakın. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu arada hala bitmedi çekimlerimiz. Bu videonun ikinci partı da olacak. Evet şimdi vedamızı ediyoruz. Sevimli Kardeşler TV kanalımıza hala abone olmadıysanız şu taraftan abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.